Merhaba arkadaşlar. Bugünkü temamız kelime dağarcığımızı geliştirmek üzere hayvanlar alemiyle ilgili bir kelime çalışması olacak. Kelimeleri artikelleri ve çoğullarıyla birlikte öğreneceğiz. Kelime çalışmamıza geçmeden önce Almanca'da hangi artikelin hangi renge karşılık geldiğini söylemekte fayda var. Der artikeli mavi ile, die artikeli kırmızıyla, das artikeli yeşil ile ve çoğul die artikelimiz sarı ile gösterilmektedir. Bu renklendirme uluslararası bir sistemdir. Şimdi ise hayvanlar alemindeki dostlarımıza sırayla bakalım. Kedi, die Katze tekil, çoğul die Katzen. Papağan, der Papagei. Tavşan, die Hase. Hamster, der Hamster ve son olarak da fare, die Maus. Şimdi ise günlük hayatımıza bize eşlik eden en yakın dostlarımızdan biri olan köpek. Der Hund. Eğer çoğul söylemek istiyorsak die Hunde şeklinde ifade edebiliriz. Köpek kulübesi için die Hundehütte, köpek mamasından bahsetmek istiyorsak das Hundefutter dememiz yeterlidir. Eğer bahsi geçen hayvan bir deve ise das Kamel, çoğul kullanmak istiyorsak die Kamele dememiz yeterli olacaktır. Yılan die Schlange ve son olarak tilki der Fuchs. Şimdi ise öncelikle aslan die Löwe, kaplan der Tiger ve son olarak kirpi der Igel şeklinde ifade edebiliriz. Çiftlik hayvanlarına göz atacak olursak inek die Kuh, koyun das Schaf, horoz der Hahn ve tavuk das Huhn şeklinde ifade etme şansımız bulunmaktadır. Deniz altındaki canlılara göz atacak olursak kaplumbağa die Schildkröte, balık der Fisch, çoğulu die Fische, ahtapot der Krake ve son olarak deniz atı das Seepferdchen şeklinde ifade edilir. Deniz canlılarıyla devam edecek olursak yunus der Delfin, köpek balığı der Haifisch ve martı die Möwe şeklinde kullanılabilir.
Sulak alanlara yakın yerlerde yaşayan hayvanlarla devam edecek olursak, ördek die Ente, çoğul olarak kullanmak istiyorsak die Enten şeklinde, kargaya bakacak olursak der Rabe, akabinde gelen fil der Elefant ve son olarak kurbağa der Frosch olarak kullanılabilir. Şimdi ise kuşlarla alakalı kavramlara bir göz atalım. Kuş kafesi demek istiyorsak der Vogelkäfig ya da das Vogelhaus. Kuşlardan bahsetmek istiyorsak tekil olarak der Vogel, çoğulu ise die Vögel şeklinde ifade edilmektedir. Şu ana kadar gördüğümüz canlıları bir başlık altına toplayacak olursak evcil hayvanlar olarak der Fisch balık, der Hamster hamster, köpek olarak der Hund, kuşu kullanmak istiyorsak der Vogel, papağan der Papagei, die artikeline sahip olanlar die Hase, tavşan, die Katze, kedi ve son olarak die Schildkröte, kaplumbağa şeklinde kullanılabilir. Şimdi ise vahşi hayvanları bir başlık altında toplayacak olursak der Tiger, kaplan, der Rabe, karga, der Igel, kirpi ve die artikeline sahip olanlar die Löwe, aslan ve die Schlange, yılan. Dersimizin bu bölümüne kadar öğrenmiş olduğumuz canlıları tekil formda gördük. Peki çoğul halleri nasıl? Takı sistemine sahip olan dillerde kelime öğrenirken sadece tekil hallerini değil, bununla beraber çoğul hallerini de öğrenirsek daha faydalı ve kalıcı olacaktır. Dersimizi sonlandırmadan önce kelime dağarcığımızı aktif hale getirmek ve pekiştirmek için size bir bulmaca hazırladım. Sol tarafta görmüş olduğunuz bulmacayı sağ kısımda belirtilen sorulara göre cevaplayabilirsiniz. Bulmacanın çözümleri ise sorulardan sonraki slaytta yer almaktadır. Bugünkü kelime çalışmamızın konusu hayvanlardı. İsim kelimeleri öğrenirken tekil halleriyle beraber çoğul hallerini de öğrenmekte fayda var. Dinlediğiniz ve sabrınız için teşekkür ederim. Bir sonraki ders görüşmek üzere.